Hatay İşkur İl Müdürlüğü'nün Türkiye Avrupa Birliği Mali İşbirliği çerçevesinde düzenlediği dezavantajlı kişilerin sosyal entegrasyonu ile istihdam edilebilirliklerinin geliştirilmesi hibe programı bilgilendirme toplantısı Antakya Ticaret ve Sanayi Odası toplantı salonunda yapıldı.
Eğitimle iş gücü piyasası oranlarına, gücü piyasası ve sosyal korumaya erişimlerinin ve kapsamında sağlanan 45 bin
Dezavantajlı kişilerin sosyal entegrasyonu ile istihdam edilebilirliklerinin geliştirilmesi hibe programı bilgilendirme toplantısında konuşan Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, Türkiye geneli için 30 milyon euroluk hibe programının dezavantajlı grupların hem istihdamları hem de toplumla sağlıklı bütünleşmeleri için önemli bir çalışma olduğunu belirtti. Proje müracaatlarının 10 Haziran 2014 tarihine kadar yapılması gerektiğini ve bu konuda herkese büyük sorumluluk düştüğünü söyledi.
Görev ve yetkisi neleri yapabilmeye muhtedir bunlar değil, tam tersi görev ve sorumlulukları gelmelidir kamu görevlisinin aklına.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Çalışma Genel Müdürü Ali Kemal Sayın da programın özel politika gösterilmesi gereken gruplar olarak tanımlanan vatandaşların sosyal dışlanma risklerinin önlenmesi ve ön yargılarla mücadeleye yönelik projeler geliştirmesini amaçladığını kaydetti.
Sayede çok sayıda dezavantajlı gruba ulaşmak ve her birinin sorunlarına çözüm üretmek mümkün olacaktır.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Avrupa Birliği Koordinasyon Dairesi Başkanı Kamuran Kuru ile Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürü Ahmet Bulan'ın da birer konuşma yaptığı bilgilendirme toplantısında katılımcılara hazırlanacak projelerle ilgili bir de sunum yapıldı.
Bakanlığımızın geliştirdiği istihdam politikaları kurumumuz tarafından zaman dilimleri içerisinde uygulanmakta.
Uyumu ve reform kısmını ilgilendiren müktesebatlarda ve bunlarla ilgili müzakereler bir yandan devam etmektedir.